Karaşincim, güzel kızım. Bunu da sürmeliyiz. Güçlü sen de gel. Afiyet bal şeker olsun bakayım bugün perşembe akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum ben YouTube'dan can dostu arkadaşlarımıza mama ve konserveler için. Bir bakalım sürmeciğim. Al, bitir. Doyur karnını güzelce. Bugün perşembe arkadaşlar. Perşembe. Sıcak bir gün. Ben çok teşekkür ediyorum YouTube'dan bizleri takip eden dostlarımıza, can dostlarına, arkadaşlara. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Sizlerin göndermiş olduğu ve yardımlarınız sayesinde almış olduğumuz mamalarla şimdi arkadaşlarımı besliyorum. Desteğiniz için çok teşekkür ederim. Sizin destekleriniz sayesinde zaten arkadaşlarımızın her gün karnı doyuyor. Bu bizim Çiko kızımız. Diğerlerini bekliyorum. Buradan da Pamuk kızın oraya geçeceğim. Çiko kıza mama ve konserve, mama, kuru mamanın üzerine konserve döktüm. Teşekkür ederim. Bugün gene Filiz ablam getirmişti buraya kadar. Buradan dönüşü yürüyerek yapacağım. iki kilometre kadar. Mamayı da taşıyorum yanımda. Ormanın içinde her yere bırakıyorum az az. Afiyet olsun bakayım Çiko. Çiko, annecik ve sekizli gruptaki diğer arkadaşlar nerede? Hani yaşlı maçlı vardı. Hadi ye bakalım. Canım kızım burada yalnız yalnız bekliyor. Bayramdan sonra götüreceğiz bakalım bunu inşallah. Yardımlarınız için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Çok iyisiniz. İyi ki varsınız.
Su da getirdim. Onlar da şimdi sularını da tazeledim. Bu sıcaklarda en önemli şey su. Sürekli su içmeleri. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Ben bekleyeyim şimdi, annecik gelecek. Anne gelir o. Hamile anne. Sekizli grup gelir. Al bakalım hava kızım. Al. Al abi. Al abicim sen de. Al canım sen. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakalım. Yiyin. Teşekkür edersiniz YouTube'daki hanımefendilere, beyefendilere, sizlere yardımı için. Tamam mı? Ben de hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim arkadaşlar. Gel anneciğim gel, veriyorum bak buraya. Gel sen gel. Gel. Açıyorum gel. Gel. Gel bak. Al böyle. Afiyet bal şeker olsun. İn bakalım. Gel anneciğim gel, arkada durma. Karnın çocuk dolu, on tane var herhalde büyük ihtimalle gene. Al evladım sen. Al canım kızım benim. Alın. Doyurun karnınızı güzelce. Afiyet bal şeker olsun. Tamam mı? Teşekkür edersiniz siz de YouTube'daki sizlere yardımcı olan hanımefendilere, beyefendilere, iyi niyetli güzel insanlara, merhametli insanlara. Tamam. Tamam gel porsukçum, gitme oraya aşağı, gözünü seveyim ne olur. Havlama bak, karşıdaki insanlar var. Bir şey yok. Gel buraya. Sakin sakin durun. Yemeğinizi yiyin, mamanızı yiyin, konservenizi yiyin. Tamam. Durun bir daha açayım. Şunu kapatayım. Tamam mı? Taze su da getirdim. Bugün Perşembe arkadaşlar. Perşembe. Öğleden sonra sıcak bir gün. Arkadaşlarım bol bol su içtiler. Çok teşekkür ediyorum ben sizlere. YouTube'dan bizlere yardımcı olan, yardım eden hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Çok çok teşekkür ediyorum sizlere. Sayenizde arkadaşlarımızın karnı doyuyor. Hep beraber besliyoruz bunları aslında. Hava kızım sizin göndermiş olduğunuz yardımlarla alınan mamayı yiyor. Afiyet bal şeker olsun havacım bakalım. Alnı beyaz var burada. Kırmızı olan var. Zeytin var. Bu ağacın altında yaşıyorlar. Bayramdan sonra inşallah bunları da götüreceğiz bakalım. Bugün Perşembe arkadaşlar. Perşembe öğleden sonra artık havalar ısınınca temel sorun su olmaya başladı. Oh, hava sıcak. Arkadaşlarıma getirdim, bitirmişler. Dün on beş litre koymuştum buraya. Hepsini bitirmişler. Boştu. Canlarım benim, güzel arkadaşlarım benim. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakalım. İçin bakalım. Su çok önemli artık bu saatten sonra. Yaşam alanımıza da dört yere su koydum ben. O dört yere koydum. Su, suları içiyorlar. yirmi tane arkadaşımız biliyorsunuz orada. Evladımız orada. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Arkadaşlar bugün ben çok teşekkür ediyorum. YouTube'dan bizi takip eden can dostu arkadaşlarıma, can dostları olarak bizlere yardımcı olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. İsmim önemli değil. Can dostu demeniz yeterli diyen arkadaşlarım. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim gerçekten. Çok iyisiniz. Yardımlarınız sayesinde bu arkadaşlarımızın karnı doyuyor. O yardımlarınız sayesinde mama ve konserveler ben de arkadaşlarıma getirdim. Böyle her yere yeterli miktarda koyuyorum. Arkadaşım sularını da getirdim. Zeytin Hanım bizim. Zeytin Hanım'ımız en eskilerden. Kömürü götürdük, Zeytin Hanım'ı götüremedik. Bakalım bayramdan sonra onu da götüreceğiz inşallah. Bu Havva Hanım. Afiyet bal şeker olsun. Sürmeli ile kardeş bunlar. Sürmeli öbür tarafta kaldı. Havva burada kaldı. Bunlar yedi yaşında artık. Çok teşekkür ediyorum sizlere yardımlarınız için. Bu da bizim porsuk kızımız. Tamam kaçma. Anne buradaydı şimdi. Nereye gitti? Anne de artık gün geçtikçe karnı şişiyor. Buralara nereye doğum yapar bilmiyorum. Ama ha şurada aşağıda duruyor. Gel anneciğim gel gel. Yok bir şey anneciğim yok. Nasıl yakalayacağız? Yani artık yakalanmıyor haftaya. E seni de yakalayamayız. Senin karnın şiş ya. Böyle az az koydum her yere. Az az dedim bol bol.
Yesinler, içsinler. Afiyet bal şeker olsun. Sizlere de çok teşekkür ediyorum mama ve konserve yardımlarınız için. İyi ki varsınız sizlerin sayesinde. Oh, zeytinim benim, güzel kızım. Gel. Bugün Perşembe arkadaşlar. Anneciğim de gel. Al bakalım. Al sen. Perşembe arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum can dostu. YouTube'dan arkadaşlarıma. Mama ve konserve. Al bakalım kızım. Al. Tamam tamam yiyin. Bak gene açtım. Yeter ki siz yiyin. Tamam mı? Bu Çiko. Bu da misafir bir annecik. Hay canım benim. Günde bir kez buraya geldiğim için bunlara bol bol bırakıyorum mamadan da sudan da. Anneciğim bir saniye, sen de şimdi içinde on tane var ya, bak al. Gene vereceğim. Sen bir ye. Hem çekeyim ben şimdi. Gene vereceğim. Bu anne buraya doğum yapacak. Afiyet bal şeker olsun. Sizlere de çok teşekkür ederim mama ve konserveler için arkadaşlarım benim. Güzel arkadaşlarım, sayeleriniz sayenizde karınları doyuyor. Bu Çiko kızımız, bu da misafir anneciğimiz. Bu yeni bir, çok genç bir anne. Buraya doğum yapmaya geldi. Şu karşı tepelerde Mamak tarafından geldi. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin güzelce. Teşekkür edersiniz siz de can dostu YouTube'daki arkadaşlarımıza, tamam mı? Ay canım nasıl açıkmış. Sularını da tazeledim. Yeni sular getirdim. Çikocuğum gel. İşte gördüğünüz gibi insanlar buraya yoldan gelip geçenler biralarını içip atıyorlar. Yani burada bu arkadaşlar mı yaşıyor, ne oluyor hiç umurlarında bile değil. Çöp burası, çöp onlar için. Ben temizliyorum, onlar atıyor. Ben temizliyorum, onlar atıyor.
Ben de bitmez tükenmez sabır olduğu için onlar hepsini sonuna kadar test ediyorlar. Her gün temizliyoruz. Ama her gün de atıyorlar. Afiyet olsun Çiko. Buradan bir yere ayrılmayın, oldu mu arkadaşlar? Anneciğim sen de bir yere gitme, oldu mu? Lütfen. Bunlar bizim tazı ve güçlü. Oynuyorlar böyle akşamlar. Karnı doyunca oynuyorlar. Tazı, Beşiktaş güçlü kankaydılar. Kırışırın, al bakalım. Al sen. Afiyet bal şeker olsun. Ye bakalım güzelce. Doyur karnını. Gel sen de. Gel sen. Güzel arkadaşım. Güzel güçlüm benim. Gel. Sana da şuraya koymuştum. Sen de oradan ye. Gel bakalım. Gel güçlü. Sürmeli sen de gel yukarıdan. Sürmeli. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Afiyet olsun Karaşirin. Doyur karnını güzelce. Teşekkür edersiniz YouTube'daki can dostu arkadaşlarımıza. Tamam mı? Sürmeli sen de gel. Gel Sürmeli. Güçlü sen de gel abicim ya. Hep beni böyle çağıttırıyorsunuz. Gel al. Al bakalım. Tamam Karaşirin. Sen oradakini yedin. Gel Güçlü sen de. İki kişisiniz zaten. Kenara çekilin. Sakın kavga yapmadan sakin sakin yiyin. Tamam mı? Arkadaşların yaşadığı yer burası. Altı tane var burada. İnşallah bayram sonra bunları da götürmeye çalışacağım. Götürürüm yani. Afiyet bal şeker olsun. Hava kapalı ve yağmurlu görünüyor.